Yavrularımız ilk defa mama yiyorlar. Çok tatlılar. Fatma Zehra, bir tanesi eksik kızım, onu da getirsene. Kapış kapış yiyorlar ya, şunlara bakın.
Hangisi eksik?
Bir tane yavru eksik anneciğim. Tamam. Ay siz çok mu sevdiniz mamaları? Nasıl yiyorlar maşallah subhanallah ya.
Şuraya bak.
Hı. <laughs> Şurada ya yerdekileri yiyor. Allah'ım sen nereye yiyorsun ya? Sen nerede yiyorsun? Nereden? Nereden?
Di- diğeri de mamanın içine giriyor arkadaşlar.
Yavrularımız ilk defa mamayla karşılaştılar. Hepsi çok beğendi.
Diğeri de yer yerdekileri yeme ye de başladı.
Kokusu çok cezbetti kokusu.
Arkadaşlar yani.
Mia. Ya siz kavga mı ediyorsunuz ya? Kişi sayımız tamamlandı şu anda. Bak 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 nasıl kavga ediyorlar. Mia. Kızım. Mamalarını yiyorlar yavruların. Döke saça yiyorlar bakın böyle.
Anne bir tanesi yiyemiyor.
Hah, yemedin mi? Gel bakalım minnoş yavru, sen ne yiyorsun orada? Burada mama. Burada mama. Dur burada. Sen ne yiyorsun? <laughs> Nereden yiyorsun? Şuna bak ya şuna.
<laughs> Güzel tamam.
<laughs> Bunlar çok aç kalmış herhalde.
<laughs> Yerde Ay.
Döke saça yediler. Yapma. Şu pisletme.
Tamam bir tane daha atacağım. Sadece
Hı.
Bak bak bak, kavga var burada, kavga var bak. Biri de burada altta eziyor ya. Böyle bir şey yok. Güzel güzel yavrum burada mama. Heh, şöyle kardeşle birazcık. Heh. Şöyle bebeğim. Nasıl yiyorlar, nasıl yiyorlar? Hep, hep şu, hep şu. Sen, sen çok yaramazsın mıncırık. Hiç müsaade etmiyorsun diğerlerine.